Merhaba arkadaşlar, Pantolonsuz Oyuncu kanalından ben İlyas, yanımda İbrahim var, TriboRİX. Kanka nasılsın, iyi misin? Survival Games'in kaçıncı videosundayız bu arada? Ee, iki mi oldu?
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. İyiyim, sen nasılsın?
Daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Ee, İbrahim'in
Survival Games üçüncü bölümündeyiz.
üçüncü bölümde mi? İbrahim'in de kanalına abone olursanız seviniriz. Ee, oyun birazdan başlayacak. elli saniyemiz var. İnşallah şerefsiz Türk milleti hey kaçmazsa iyi olacak. Güzel olacak. Oyunu güzel oynayacağız.
Evet, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Hilesi, asla hileyle oynamam ben. Ama hile millet çok açıyor. Halbuki milletin hakkını yiyorlar resmen. Bu yüzden yani bir de küçükler hepsi. Bu yüzden bir şey de diyemiyorsun.
Evet, herkes kendine güvenen hack açıyor.
Yani,
Evet, hepsi velet.
yani boş beleşler. Bir de millete okula gidiyor çocuk, arkadaşına söylüyor ben bu kadar skor yaptım. Halbuki onun arkadaşı kaç skor yapmış? beş bile belki yapmamıştır. beş skor bile yapmamıştır. Hepsi fake çünkü. Sırf hava yapmak için arkadaşlarına. Neyse birazdan başlayacak. yirmi saniyemiz var.
Evet, hepsi hack.
Dur baştan yazalım.
Neredesin?
Heh, hadi.
Arkama gidiyoruz.
Hadi. Hadi görelim.
Beni bul, beni bul. Kanka daha deminden beri ses kayması yapıyordum lan.
Niye zoran gitti? Bak sniper kesinlikle açmış, o yüzden zoruna gitti. Çünkü ben o lafı attım. Zoruna gitti. Hey kaçtığı için zoruna gidiyor.
Yürü yürü.
Aa şerefsiz.
Oo.
Ne oluyor lan? Kim vuruyor lan? Davul efekti de geldi arkadan. Ramazan davulcusu. Ramazan tipi.
<laughs> Left four Dead iki.
<laughs> Hadi bakalım. Kesin bunun içinde vardır. Sen içine baksana şunu. Var mıdır? Yok la, arkada adam geliyor.
Gel gel.
La vurma dur.
<laughs> Al lan bunu. Al bunu.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Dikkat et.
Al al yemek at.
Dal adama.
Kanka kaç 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 kaç.
Fake mi?
Nerede lan? Bizden kaçmış herif. Kanka gel gel, takip et beni.
Tamam.
Ağacın üstüne çıktım.
Gel.
Nereden gideceğiz? Saman balyasından ekmek yiyebiliyor muyuz? Ha? Ekmek yapıp yeme yiyesim geldi.
Hayır.
Dur. Dur ben de çıkıyorum dur. Dur. Aa çıkılmıyor.
Öbür tarafından çıkacak. Oklayayım mı lan?
Dur alttan geliyorum.
Oklayayım mı lan?
O kim lan? İki kişi izleyiciymiş.
Oklayayım mı? Kanka oklayayım mı?
Yok yok.
Oklayayım mı? Bak. Allah.
Yok iyidir iyi.
Kanka dur. Risklerin adamını deneyeceğim. Of. Kanka sen ölebilir misin?
Aa parkur. Parkur style lan burası.
Ölürsün lan bir de. Şş, ölürsün bir de, dikkat et.
Aynen aynen. Bu ne lan? İp, ipte cambaz mı? İki ipte bir cambaz oynamaz. İşte ip, ipte iki cambaz oynamaz.
<laughs> Aynen, iki iple bir cambaz oynamaz.
<laughs>
Kanka oradan geçebilir misin sen?
Oğlum ya nasıl yapacağım ben? Hadi bismillah. Aa, aa öldüm. <laughs> Geçmiş olsun. Ama çok güzel.
Yılın nubu. Yılın nubuna hoş. Yılın nubu olarak seçildi.
Ay, gerçekten güzel öldüm ya.
Kanka yılın nubusun vallahi.
Süper öldüm. Süper. Süper intihar.
Yılın nubu. Kanka bu nubluk nereden geliyor?
<laughs>
Şş, bu nubluk nereden geliyor?
Ben de bilmiyorum.
Alt üstü şu ya. Bak bak. İzle izle.
Neredesin?
Abinden, abinden biraz izle.
Neredesin lan boş beleş? Oo. Neredesin lan?
Buradayım.
Aa aşağı düştü. Kim düştü? <laughs> Sen mi düştün?
Çık çık. Bozuk oğlum bozuk. Tuş basmadı ondan.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Oğlum video zaten olmaz artık, yüklenmez.
Ya hayır olacak. Komik olacak.
Niye sonuna geldik diyorsun?
Sonuna geldik. Ee, zaten sonuna geldik. Ee, abone olmayı da unutmayın.
Abone olun lan. <laughs>
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Hadi hadi yirmi sekize gel.
Bay bay.